Herkese merhaba. Bugün kahvaltıların vazgeçilmezi olan bir yumurta salatası hazırlayacağım. Bunun için ben yarım demet maydanoz, 3-4 dal taze soğan ve bir miktar kara lahanayı şöyle ince ince doğradım. Bunun içerisine 1 yemek kaşığı sumak ekşisi, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı karabiber ve arzu ettiğiniz miktarda tuz ilave ediyorum. Şimdi bu karışımın üzerine böyle birazcık yağ gezdireceğim. Ve karışımımı, yumurta salatamın böyle yeşillik kısmını şöyle bir baharatlarıyla özdeşleştiriyorum. Yağ tamamen size kalmış bir şey. İstediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Kimisi çok yağlı seviyor, kimisi az yağlı seviyor. Ben genellikle 4 yumurta için yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Evet, önceden haşlayıp doğramış olduğum 4 tane yumurtamı da şimdi bu yeşilliklerimin üzerine ilave ediyorum. Burada püf noktası yumurta salatasını çok karıştırmamak aslında. Ne kadar çok karıştırırsanız yumurtalarınızın sarısı o kadar eziliyor. Sadece şöyle bir görsellik olsun diye üzerine ekliyorum. 1-2 tur karıştıracağım. Hepsi bu. Hepinize afiyet olsun.